İsmim Ramazan Canmaz. 3 tane köpeğim var. Üçü de cinstir. Tavuk işiyle uğraşıyoruz. Pazartesi günü hayvanımız kayboldu. Kaybolunca sosyal medyada paylaştım. Paylaştıktan sonra 36 saat sonra bir ihbar geldi. Senin dediler bir tane şahıs görmüş vururken. Öğrendim bunu. Gittim Esabalı köyü, ismini falan verdiler. Şahsın evine gittik. Çağırdık. Pamukova'da olduğunu söylediler. Çıkmadı dışarıya. Daha sonra şahsın telefon numarasını aldım. Bizzat kendim aradım. Aradıktan sonra köpek vurmuşsun dedim. Hayır dedi. Bak dedim senin de canın sıkılacak, bizim de canımız sıkılacak. Daha sonra köpeği vurduğunu itiraf etti. Dereye atmışsın dedim. Görgü tanıkları var. Daha sonra köpeğin yerini söyledi. Söyledikten sonra olay yerine gittim. Olay yerine gittikten sonra köpeği gördüm. Jandarmayı aradık. Jandarmayı aradıktan sonra jandarma geldi ve şahıs evinden çıktı. Köpeği evinin önünde bahçesinde vurduğunu söylüyor. Bahçesinde vurmadığını söyledi diğer şahıslar, gören görgü tanıkları. Dışarıda vurduğunu söyledi. Dışarıda boş kovanları gördük ve dışarıda hayvanın ayak izlerini gördük. Bu şekilde cani şekilde öldürmüş hayvanımızı. Söylediği şu: bahçeme girdi, ağzında tavuk vardı. Gerekirse biz köpeğimizden eminiz. Benim burada bir sürü hayvanım vardı, yemedi. Benim köpeklerim silaha eğitimli. Silahı gördükleri zaman hatta bir tanesi var, yere yatıp ağlar. O yüzden benim köpeğime seslenmiş. Seslenince silahı görünce hayvan kaçamamış. 5 metreden vurduğunu gözlemliyoruz orada jandarma eşliğinde. Ve jandarmamız güzelce bahçeyi kontrol etti. Hiç ayak izi yok. Hep dışarıda ayak izi köpeğin. Boş bir kovan da dışarıda. Silahını, tüfeğini aldılar şahsın. Şahsın ifadesini aldılar, bıraktılar. Yani olay bu değil. Cani şekilde öldürüyor. Meskin mahallede silah atıyorsun. Hayvan dışarıda. Görgü şahidim var benim. Dışarıda vuruyor yani hayvanı. Bahçesinden dışarıda. Gereğinin yapılmasını, gerekli mercilere ulaşmasını istiyorum yani. Hayvanı öldüren her türlü öldürür. Hacı hocalar bir de.
Canımızın hayata veda etmesiyle, yani çok üzülerek söylüyoruz tabii bunu da, ölmüş diyemiyorum, hayata veda etmesiyle beraber köpeğin sahip tarafından arandım ve nasıl bir yol çizmeleri gerektiği hususunda benden bilgi istediler. Ben de yönlendirmelerimi yaptım. Tabii bu olayı itiraf etmesiyle beraber biz bu durumu sosyal medyaya taşıdık. Sosyal medyada sağ olsun basın bu konu üzerine duruyor. Şu anda bütün işlemlerimiz yapıldı. Davamız savcılığa intikal etti ve biz de mahkemenin açılmasıyla beraber davaya müdahil olma dilekçemizi vereceğiz. Zanlının En ağır şekilde ceza alması için elimizden geleni yapacağız. Şu durumda biz devlet büyüklerimize de buradan seslenmek istiyorum. Hayvan yasası ile ilgili yeni yasanın 6. maddeye dokunmadan yeni yasanın kabul edilmemesi durumunda bu cinayetler, hayvan istismarları hiçbir şekilde son bulmayacak ve bizlerin de hukuki mücadelemiz son bulmayacak. Bir an önce bu yasanın imzalanıp yürürlüğe girmesini istiyoruz.